Bir soru bir kazanımdayız. Bu sefer mutlak değer sorusu. A, B, C sıfırdan farklı. Bu çok önemli ve bunlar birer gerçel sayı. Mutlak değer A artı C, mutlak değer A çarpı B ve mutlak değer B bölü C bize verilmiş. Bizden de A artı 3B eksi C ifadesinin sonucunu istiyor. Bakın ben buradaki mutlak değer A artı C'nin içerisindeki A artı C'nin, A çarpı B'nin ve B bölü C'nin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Buradaki eksi BC kesinlikle pozitiftir. Bir ifadenin mutlak değeri daima sıfırdan büyük, hatta eşittir de. Ama bu soruda ABC sıfırdan farklı diyor. Eğer eksi BC sıfırdan büyükse B çarpı C kesinlikle negatiftir. Bunu cebe koydum. Hakeza eksi 2A da sıfırdan büyüktür. O zaman A negatiftir ve eksi AB de sıfırdan büyüktür. Eğer eksi AB sıfırdan büyükse A çarpı B sıfırdan küçüktür. Bakın elde etmiş olduğum bu üç bilgiyle ben A'nın, B'nin ve C'nin işaretlerini buldum. Bakın A zaten eksiydi. A ile B'yi çarptığımız zaman eğer eksi olacaksa B artıydı. B ile C'yi çarptığımız zaman eksi olacaksa o zaman C de eksiydi. Artık ben A'yı, B'yi, C'yi buldum. Bunlar önemli. Hatta hop şuraya koyayım. Şimdi <clears throat> şöyle devam ediyorum soruya. Mesela şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım. A çarpı B, A eksi iken B de artı iken nasıl davranır? A eksi ve B de artıysa A çarpı B eksidir. Eğer mutlak değerin içerisi eksi ise dışarı işaret değiştirip çıkar. Mantık şuydu. İçerisi pozitifse aynen çıkar, negatifse işaret değiştir. O da kime eşitmiş? Eksi 2A. Her tarafı eksi A'ya bölersem B eşittir 2 olacaktır. A sıfırdan farklı olduğu için her tarafı eksi A'ya bölebilirim. Tamam, B'yi 2 buldum. Şimdi geldim birinci cümleye. Şimdi bakın arkadaşlar, A nasıldı? Eksi. C nasıldı? Eksi. Eksi ile eksiyi toplarsam ne yapar? Eksi. Mutlak değerin içerisinde eksi olduğunu biliyorum. O zaman dışarı çıkar? İşaret değiştirip çıkar. Eksi A eksi C eşittir eksi BC. Çok fazla eksi var. Hop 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 bunları artı yaptım. Ve B gördüğüm yere 2 yazıyorum. A artı C eşittir B 2 idi 2C. Demek ki A da C'ye eşitmiş. Tamam, süper. Eğer aslında sen şu an soruyu çözdüm. Çünkü eğer A C'ye eşitse bunlar gitti. B'nin de 2 olduğunu biliyorum. O zaman cevap ne olacaktır? 6 olacaktır. Hocam en son cümleyi kullanmayacak mısınız? Tabii kullanacağım. Mutlak değer B bölü C. Bakın B artıydı. C de eksiydi. Artı bölü eksi eksi. Eğer içerisi eksi ise işaret değiştirip çıkacak. Eksi B bölü C eşittir eksi AB. Hop eksiler gitti. Hop B'ler gitti. 1 bölü C eşittir A ise A çarpı C 1 yapar. Hocam A ve C negatifti. Hocam o zaman eksi 1 ile eksi 1'i çarparsam artı 1 yapar. Artık A'nın ve C'nin de ne olduğunu bulmuş oldum. A da eksi 1'miş, C de eksi 1'miş. B de 2'ymiş. A, B, C değerlerini buldum. Cevap da 6 olacakmış arkadaşlar.